Selam. <laughs> Yorgun görünüyorum, niye biliyor musunuz? Çünkü ben dışarıdan geldim. Bu yüzden yorgunum. Bugün ne mi yapacağız? Bugün akşam rutinimi sizlere göstereceğim. Hadi ben o zaman hemen içeri geçeyim. Şunu şöyle bıraktık. Ayakkabılarımızı da çıkaralım. Kolye var. Kim bıraktı acaba? Bir saniye merak ettim açıkçası. Şu ayakkabılarımı da alayım. Bir saniye, ben şu ayakkabılarımı bırakayım da öyle alayım yani. Bir saniye hemen. Şöyle bir dakika. Şunları da bırakayım. Bu kolyeyi kim bıraktı acaba ya? Neyse. Kapımı kapatayım da. Merak ettim açıkçası. Çok da güzel bir kolyeye benziyor. Üstünde kafe yazıyor. Ben bunu hemen takmak istiyorum. Şöyle. Taktım. Bakın çok güzel. Hmm. Yani çok güzel ama bunu bana sizce kim gönderdi? Çok merak ettim açıkçası. Keşke öğrenebilsem.
Bu kolyeyi senin iyiliğini isteyen birisi gönderdi Sıla. Ama bu kolyeyi sahibine geri ulaştırman gerek.
Ne diyor bu ya? Kim bu? Ne diyor? Bu buralarda bir şey mi var? Ay şu an şaştım kaldım bir saniye. Ben keşke öğrenebilsem dedim bunu bana kim getirdiğini. Ve bir ses bana senin iyiliğini isteyen birisi bunu sana gönderdi. Bunu sahibine geri ulaştırman gerekiyor. Bir, bir, bir şey dedi. Çok da anlayamadım. Arkadaşlar gelin. Bence biz bir araştıralım. Gelin. Şuranın ışığını hemen kapatıyorum. Biz bir araştıralım. Bu ne ya? Bir lanetli bebek olur, bir kolye olur. Ben artık daraldım. Of. Lanetli bebek. Bunun acaba bir lanetli bebekle bir ilgisi mi var? <gasps> Olabilir. Yoksa bu, bu kolye sihirli mi? Çünkü öğrenmek istedim. Keşke dedim. Ve bir ses bana yani cevabını verdi. Bir dakika, hemen araştıracağım. Ne diyor? Sihirli kolye.
Arkadaşlar, sihirli kolye yazdım ve gelen cevaplara bakın. Sihirli kolyenin bir sahibi var. Onun, onu kimse sahibine ulaştıramadı diyor. Arkadaşlar, sahibine ulaştıramadı ne demek? Bir dakika, nasıl ulaştırılır yazacağım. İksir yaparak diyor. İksir ne iksir? Ben ne iksir yapacağım? Ben gerçekten çok şaşırdım. Ama arkadaşlar, eğer gerçekten bu sihirliyse şimdi ben ne istersem olur mu? Hmm. Ee, şimdi önümde ben bir çiçek olsun istiyorum. Oldu. Papatyaya benziyor. Bir dakika ya, bu kolye gerçekten sihirli mi yoksa? Ben ne istersem oluyor. Ben bu çiçeği odama koyacağım. Burada durur artık. Neyse, şimdi biz bu sihirli falan bırakalım. Şimdi ben bu kolyeyi nasıl sahibine uğraş- ulaştırabilirim? İksir dedi. İksirde neler katmam gerekiyor onu araştırayım. Ben bu kolyeyi kendimde bırakamam. Ben benim bunu sahibine ulaştırmam gerekiyor. Bu yüzden araştırmalıyım. İksirin içine neler katmalıyım? Hemen bakacağım. Araştıracağım. Başka türlü olmayacak çünkü. Çıkıyor. Çıktı. Arkadaşlar, buna bir sürü tozlar katmamız gerekiyor. Aa, hmm. Arkadaşlar, ama ben o tozları nasıl bulacağım? Bir dakika, benim kolyem sihirli. İstersen tozları getirebilirim. Hmm, bence gelin hemen salonda yapalım bu iksiri. Hmm. Tamam. Ee, şimdi benim tozlara ihtiyacım var. Bir dakika, şuraya oturacağım. Sihir yapabilmek için tozlar istiyorum. Bu kolye gerçekten sihirli, artık ben buna bunu anladım yani. Tozlar. Aa, arkadaşlar, şunlara bakın. Şimdi bunlar sihirli mi? Şimdi hemen telefonumdan bakayım. Ne tozları katacağız? Acaba buradakiler bu söyleyeceklerimden var mıdır? Vardır ya. Neyse, hemen ben bir araştırayım.
Mavi toz, yeşil toz, çiçek toz, bir de siyah toz. Şimdi mavi, yeşil, siyah, çiçek. Mavi, yeşil, siyah ve çiçek. Evet, çiçek. Tamam. Şimdi bunlardan katacağım. Mavi, unutmuyorum. Mavi. Biraz daha katayım. Bence çok az oldu. Tamam, yeterli. Neydi? Ha, yeşil. Yeşil de katmam gerekiyor. Hı. Şöyle azıcık daha. Tamam. Şimdi siyah. Siyah. Bunları ellerimi sürüyorum ama inşallah yani yapabilirim. Siyah bence az oldu. Biraz daha atayım. Tamam. Şimdi ha çiçek. Çiçek. Çiçekten de katıyorum. Ee, karıştırmamız lazım. Neyle karıştıracağım? Ha, şurada bir kaşık var. Karıştırıyorum. Arkadaşlar ben bunu karıştırıp bırakacağım. Şu an inanılmaz yorgunum. Ben bu maceraya biraz daha sonra devam edeceğim. Şu an bırakıyorum. Bunu hiç bozmayacağım. Böyle bırakacağım. İnanılmaz yorgunum. Dinlenmeye ihtiyacım var. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like basmayı unutmayın. Kocaman öptüm. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.